Türkiye'de yapılan son araştırmalar, toplumun önemli bir kısmının kronik yorgunlukla mücadele ettiğini ortaya koydu. Verilere göre her iki kişiden biri kendini sürekli yorgun ve bitkin hissediyor. Ama neden? Uzmanlar bu yaygın yorgunluk halinin yalnızca fiziksel değil, psikolojik ve çevresel etkenlerden de kaynaklandığını belirtiyor. Yoğun iş temposu, düzensiz beslenme, uyku problemleri, stresli yaşam koşulları ve dijital ekranlara uzun süre maruz kalmak, modern insanın enerjisini adeta emiyor. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan bireylerin trafik, gürültü ve kalabalık gibi faktörlerden ötürü daha fazla tükenmişlik yaşadığı belirtiliyor. Aynı zamanda ekonomik belirsizlikler ve geleceğe dair kaygılar da zihinsel yorgunluğu artıran sebepler arasında yer alıyor. Sağlık uzmanları sürekli yorgunluk hissinin dikkate alınması gerektiğini vurguluyor. Uzun süren halsizlik durumlarında mutlaka bir hekime başvurulması öneriliyor. Bunun yanı sıra düzenli egzersiz, dengeli beslenme, yeterli uyku ve dijital detoks uygulamaları da yorgunlukla baş etmede etkili yöntemler arasında gösteriliyor.